Vefasız nankörlere! Ne oldu sana böyle? Selam sabahı kestin. Onca yapılanları nasıl da inkar ettin? Onca güzellikleri yok sayıp heba ettin. Beş kuruşluk kadrini yok ederek tükettin. Nankör olan kişide vefa duygusu olmaz. İşi bittikten sonra hal hatır bile sormaz. Önceden söylediği hiçbir sözünde durmaz. Böylesi kişilerde hiçbir değer bulunmaz. İşi düşmeye görsün. Gece gündüz hep arar. Sahtekar bir edayla hal hatırını sorar. Övgü dolu sözlerle sürekli cilve yapar. Söz ve hareketiyle dürüst değil, riyakar. Nankör olan kimseyi ömür boyu beslesen, en güzel bir şekilde ona ilgini versen, her türlü isteğini yerine de getirsen, yine nankörlük yapar. Onun uğrunda ölsen. Nankör işi düşünce kuyruk sallar yaklaşır. Sen istemesen bile gelir sana yapışır. Kimlik ve kişilikten yoksun halde yılışır. Çıkarı az bozulsa tutar sana sataşır. Onurlu olan kimse nankör vefasız olmaz. Küçük bir çıkar için insanlıktan sıyrılmaz. İyilik gördüğüne hiçbir kötülük yapmaz. Yanında sırıtıp da arkasından konuşmaz. Şahsiyetli bir kimse kadir kıymet bilendir. Saygısını yitirmez. Sana değer verendir. Böyle olan bir kimse sevilmeye değerdir. Nankör olmayan insan şahsiyetli kimsedir. Kurnaz olduklarını zanneden akılsızlar, insanlıktan nasipsiz, adi ve vefasızlar. İnsani değerleri körelmiş duyarsızlar. Böyle nankör olanlar yalancı, ahlaksızlar. Tüm nankörler İslam'dan, insanlıktan mahrumdur. Karakterleri bozuk, yalancı ve melundur. Dürüstlükten nasipsiz, kişilikten yoksundur. Dürüst insanlar için bu mahluklar bir uğurdur. Nankör olan bir kimse ne dost bilir ne hatır, anne baba demeden bir kenara fırlatır. Hiçbir değer taşımaz. İşi gücü nifaktır. Tüm bu nedenlerle o insanlıktan uzaktır.